Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ya ben bu videoyu uzun zamandır çekmek istiyorum. Hatta artık bilgilerim birazcık köreldi bile. Değinmek istediğim şey şu: yoksulluk, yine yoksulluk. Fakat Davos'ta yapılan bir konuşma. Ya Davos biteli herhalde bir haftaya yaklaşıyor. Bir haftadır aklımda böyle dolanıp dolanıp duruyor. Şimdi Larry Fink olması lazım. Bir yatırım şirketinin CEO'suydu. Aynı zamanda kurucusu sanırım. 11 trilyon dolar yanlış hatırlamıyorsam yönetiyor fon şirketi. Şimdi bu adamın yaptığı konuşma niye beni çok etkiledi? Kendisi şöyle bir şey söylüyor. Şimdi biz hep yoksulluğu konuşuyoruz ya. Aslında yoksulluğu konuşurken şöyle konuşuyoruz. Yani kaçamayan emekten inanılmaz bir vergi alınıyor ve bu sebeple aslında bizler kendi ülkemizden bakıyorum bu arada. Burada da inanılmaz bir vergi yükü altında ezilirken aslında parası olanlar vergi affına uğruyorlar. Şu oluyor, bu oluyor. Yani bizler daha fakirleşirken bir taraf daha çok zenginleşiyor. Larry Fink de bununla alakalı şöyle bir şey söyledi. Yapay zeka evet dedi çok gelişiyor. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Yapay zeka inanılmaz enerji harcıyor. Ve biz bu enerjiyi götürmek için altyapı çalışmaları yapıyoruz. Altyapı çalışmaları dedi tüm nüfusa dağılıyor. Yani işte Türkiye'de diyelim ki İzmir'de yapılan bir altyapı çalışmasının maliyeti sizden benden çıkıyor. Yani nerede yaşadığımızın bir önemi yok. Sonuç itibariyle orada söylediği şey şu, diyor ki altyapı çalışmalarını biz tüm halka dağıtıyoruz. Yani burada yapay zekayı işleten şirket, kuran şirket bunun ödediği herhangi bir fazladan bir şey yok. Fakat karı bu şirket alıyor. Yani biz maliyeti paylaşırken kar konusunda ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz. Fakat kendisi bunu söylüyor ama burası asıl mesele değil. Burası asıl mesele şu. Yapay zeka avukatlar dahil olmak üzere birçok beyaz yakalıyı işsiz bırakacak. Ama diyor bu bir kriz. Kriz olarak adlandırmasının sebebi biraz şu, benim ya dil bariyerim var arkadaşlar. O sebeple çok fazla kaynak tarayamadım. Yine kendiniz girin bakın ama benim baktığım kaynaklarda iki şey üzerine konuşulmuş. Yani birincisi bunu daha temiz bir yerden bakıyor. Diğeri biraz daha komplo teorisi gibi. Şimdi aslında Larry Fink'in burada iş dünyası şöyle bir uyarı yaptığı söyleniyor. Bakın orta sınıf işçi sınıfına benzemez. Evet, işçi sınıfı ezildi ama işçi sınıfı nasıl hak arayacağını, neler talep edeceğini, neleri nasıl talep edeceğini bilmiyordu. Bu yüzden burada herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Ama şu an Orta sınıfı o kadar hızlı fakirleştiriyoruz ki bu bir isyana yönelecek ve kapitalist sistemin sonunu getirecek. Yani aslında şu an kapitalizmimiz, bizim paramız artıyor, çok hızlı artıyor, hızla zenginleşiyoruz. Ama bu bizim 3 yıl sonramızı, 5 yıl sonramızı çok ciddi bir riske sokuyor. Bu hızlı fakirleşmeyi bir kısım işte tam burada teoriler burada devreye giriyor. Bir kısım diyor ki aslında Larry Fink burada hızlı bir fakirleşmeden ziyade kontrollü fakirleşme yöneldiğini düşünüyor. Diğer tarafta Larry Fink'in daha soft bir yerden, yani dünyadaki bu sistemin devam edebilmesi için dengeleri yeniden oturtmak gerektiğini ve orta sınıfı korumak gerektiğini söylüyor. Artık bilmiyorum yani ama şu kısmı çok önemli. Yani dünya sistemi değişecek, baştan aşağı değişecek. Bu çok belli oldu. Yani artık yapay zeka birçok insanın yapabildiği işleri yapıyor. Ve birçok insan belki işsiz kalacak. Ama yapay zeka bunu yaparken hepimizin ileride yaşamak için ihtiyacı olacak suyu tüketiyor. Yeşil enerji kullanılmadığı için inanılmaz bir biçimde dünyanın düzeni değişiyor arkadaşlar. İşte buzullar eriyor, petrol daha hızlı kullanılacak belki. Bunların sonucunu bilmiyoruz ama sonuç itibariyle dünya değişiyor. Ve değişen dünyada para sahipleri de şu an şunu konuşuyorlar. Yani çok hızlı fakirleşiliyor. Bu evet biz dünyadan daha hızlı gidiyoruz arkadaşlar bu konuda. Biz daha çabuk fakirleştik. Onlardan daha önce yaşadık ama tüm dünyanın yaşayacağı bir problem olacak bu. Hani biz kötü yönetim yüzünden <laughs> yaşadık. Onlar yapay zeka yüzünden yaşayacaklar. Birazcık sebeplerimiz farklı ama biz onların yaşadığını da yaşayacağız ve biz double fakirleşeceğiz yani. O tarafları hiç düşünemiyorum artık. Ama bu bana niye önemli geldi biliyor musunuz? Şey konusu bana çok hani zaten böyle orta sınıfın işsiz kalacağını falan hepimiz bunları öngörüyorduk. Ama maliyetleri hepimize dağıtırken karı sadece şirketlerin alıyor olması, burada çok ciddi bir sıkıntı var. Ve bence bizim ülkemizde de bu sıkıntı var. Yani sanayi kuruluşları evet bizde eski sistem olduğu için, yani biz hala o gelişmiş teknolojilere, yapay zekaya, şuna buna geçemediğimiz için hala çok deli bir enerji kullanımına sahip değiliz. Ama böyle bir sistem kurulduğunda aslında maliyeti yine bizler yükleneceğiz. Fakat karı başkaları alacak. Şimdi bazılarınız diyecek ki aman öyle bir sistem kurulsun da biz onu da yüklenelim diyecek. Ama bence öyle olmamalı. Yani madem birileri bir şeyleri yaşıyor, o zaman Bizler bunun önünde bir şey olarak durmalıyız. Yani bu bizim için bir tehdit. Eğer böyle bir şey yapılacaksa maliyetleri üstlenmemek üzere ya da işte o karın bir şekilde dağıtılması üzerine bir sistem geliştirilmeli. Çünkü burada Larry Fink'e çok katılıyorum. Bu düzen böyle gitmez. Yani hepimizin inanılmaz fakirleştiği fakat birilerinin 10 günde bir yılda tüketilmesi gereken karbon ayak izini oluşturması vesaire, hani bu kadar adaletsiz bir şey devam edemez. Cümleyi kuramadım. Siz orayı kafanızda toparlayın <laughs> arkadaşlar. Bu ya beni gerçekten çok düşündürdü. Özellikle şey korkusu bence de çok yerli bir korku bu arada. Kapitalin bu korkusu orta sınıfın haklarını aramak konusunda daha bilinçli olduğu ve bu sebeple de aslında kendilerini tehlikede hissetmeleri de yine bence doğru bir bakış açısı. Bunun açık açık böyle konuşulması da inanılmaz şey aslında. Bence büyük bir tedirginlik var ve bu yüzden bu konuşuluyor. Olmadan tedbir alalım diye. Süreç nereye gider bilmiyorum. Bir delinin yönettiği bir dünyada yaşıyoruz. Sonumuz ne olacak hiç bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Arkadaşlar bu dünyaya hepimiz bir kez geldik ve önceliğimiz tabii ki kendimiziz. Yani vatan millet Sakarya olaylarına falan hiç girmeyeceğim. Ve hepimiz iyi bir hayat yaşamayı hak ediyoruz. Bu sebeple de aslında iyiyi talep etmeliyiz. Yani ben bir zenginin <laughs> inanılmaz güzel bir hayat yaşarken bizim böyle sefil bir şey yaşamamızı gerçekten kabul edemiyorum. Belki de artık bakış açımızı değiştirip ya onlar işte çalıştılar, kazandılar, şansları yaver gitti değil de bizim hakkımızı nerede sömürdünüz? Biz nerede hak ihlaline uğradık? Nerede maliyetleri bizim sırtımıza yıkıp kârı kepçe kepçe toplayıp sırtınıza aldınız diye bu şey sahiplerine sormamız gerekiyor. Servet sahiplerine sormamız gerekiyor. Sadece bu örnek bile aslında bize bunu çok net gösteriyor. Dünya bu zamana kadar hep öyleydi. Kim bilir başka zamanda biz hangi maliyetleri yüklendik, kimler neler kazandı. Servetler, daha doğrusu servet sahipleri servetlerine neler kattı. Bu sebeple bunu es geçmeyelim arkadaşlar. Yani bizim de bir hayatımız var ve biz de en iyi şekilde yaşamayı hak ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Akşam bir canlı yayın yapmayı planlıyorum. Eğer müsaitseniz beklerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada hype atmayı ve beğenmeyi unutmayın.